Can abi! Can abi
Beni yurt dışına niye kaçırsınlar oğlum?
Tarihi esersiniz ya o bakımdan.
Kadar da
Prečo mi tu nás spíš?
Ah buyur dayı, ne diyorsun ya?
Aj toto zle držíš.
Ne güzel çalıyor değil mi?
Gizli gizli benim kalp atışlarımı mı dinliyorsunuz?
Benim kapıma geleceksin yine. Ama benim kapım sana açık olacak mı bilmiyorum.
Ben ne öyle zaten herkese şekerim falan demişsem, daha <laughs> böyle şekerini görmeden.
Sizin heykelinizi yaptırmaya karar verdik.
Ne? Heykelimi mi?
Öğretmen maaşıyla geçinmek zordur.
Utanırım.
Dalarım.
Korkarım.
Hoca ne yapıyorsun o benim manita ya? Manita çekil şuradan ya. Çekil Allah aşkına.
Peter elleme be! Bu heykeli huzurlarınızda açıyorum.
Mert hani demiştin ya pencereni dayansam, kaçırsam seni gelir misin diye.
Evet.
O gün bugün aşkım, kaçır beni.
Pis Yedili Çarşamba akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.